Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çok önemli bir video olacak. Şimdi öncelikle bir önemli bir olay var ve Mehdi Aleyhisselam'la konuşacağız video içerisinde. Kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz, katıl butonuna da destek olabilirsiniz. Evet, burada ben bir arkadaşımızın yorumunu dikkate aldım. Çünkü bu Mehmet Hoca dedi ya, artık rüya işi bende değil, yasak geldi. Hocadan izin istedim. Dedim hocam şimdi burada bir rüya meselesi yok. Gerçek bir olay var. Bu yasak mı değil mi? Dedi yok. Dedi batın olduğu zaman tamamdır. Bu batın ilim. Yani bu farklı bir ilimdir. Şimdi ben okuyacağım Aslı kardeşimizin rüyasıdır. Rüyası değil de sorusudur. Soruyu da değil aslında, bir şey yazmış. Ben namazda ayakta Fatiha suresini okurken birden göz perdem açıldı. Bir de ne göreyim? Sol tarafımda karın hizasında havada uçan bir şeytani cin. Ben onu görüyorum. O daha fark etmedi onu gördüğümü. 20 santim boylarında, yüzü yanığa benzer, koyu beyaz rengine yakın, elbisesi de siyah ve kırmızı, elinde de tezbih olan uçan bir cin vardı. Ben secdeye vardıktan sonra da kayboldu. Herkesin bir şeytani var sözü çok doğru Mehmet Hoca'nın. Bir söz varmış, sonra melek de gördüm. Artık maneviyata girmenin vakti geldiğini anladım. O gün bugündür görmüş olduğum, benden sorumlu olan namazda gördüğüm şeytanı cini de Müslüman olmasına vesile oldum. Ben batında hakikati görünce malum o da benim yaşadığım hallerden dolayı iman getirdi. İnsana üç düşman yaratıldı. Kötü arkadaş, kötü nefis, kötü şeytanı cin. Kişi kötü arkadaştan, çevreden uzaklaşırsa geriye iki düşmanı kalır. Nefis ve kendisinden ölene kadar sorumlu kılınan cin. İmanı nurlu olan kişinin kötü nefsinden ölürse geriye sadece bir düşmanı kalır. O da şeytanı cin. O da mecburen teslim olmak zorunda kalır. Çünkü ruhaniyeti nurlu olan o şeytani cinin etrafını nurla sarar. Şeytani cin de ya imanı nurla kimsenin kötü nefsi gibi ölmeyi kabul edecek ya da Allah'a teslim olup doğru yoldan saptırmak istediği maneviyatçı ile arkadaş dost olur. Kötü arkadaştan da çevreden de uzaklaşmanın tek yolunda maneviyattan geçer. Sahirden kopmalıyız. Yoksa her an ayağımızı kayma tehlikesi var. Şimdi anladın değil mi hocam? Ben bunu sana bırakayım. Sen bunu bir bağlayalım buradan. Hocam ben de bu tezbihi bugün yolda görünce dedim bunda bir şifre olabilir mi? Acaba? Beyaz. Bir daha burada göstereyim.
Evet.
Yolda gördüm. Normal tezbih taşıyor. Taşıyor da 33 tezbih. 33 olmayı taşıyor.
Allah çetin, benim 99'um kayboldu.
Evet.
Şimdi birisi bana bunu hediye etmiş, onu kullan.
Şimdi sana olsun.
He?
Yerde gördüm ama sana olsun.
He. Şimdi biraz sonra düşünürüm.
Değerli kardeşlerim, arkadaşımız, ya kusura bakmayın. Evet, çok bu hali anlattım geçmiş videolarımda. Arkadaşımız Fatiha-i Şerif okuyor. Evet. Arkadaşımız temiz bir insandır. Onun ruhaniyeti, kalbi, tefekkürü ve dili Allah için olduğu o an Fatiha'yı okumuştur. Evet, ruhaniyetteki bulunan ervah ise tüfnetil aynde, yani tefekkürdeki gözle ona perdeyi açmıştır. Ve ona küçük olan şeytanı göstermiştir. Yani zahir olan göz perdesi açılmıştır. Bu zahir olan göz perde nasıl açılır? Beyin gözüyle, ruhla, kalp ile, iyi ahlak ile, temiz dil ile ve ruhaniyet rehberi ile açılır. Ve kişi şeytanı görmüştür. Evet, o şeytan kimdir? Neden ona gösterildi? Çünkü her kişinin içinde büyük bir o şeytanı cin var. Ve büyük bir ruh da var. Ben bunu batın ilimde olarak bunu böyle açıklama yaparım. Değerli kardeşlerim, rahmani ruh var insanın içinde ve nefsani şeytani var. İnsanın içindedir. Yani batında iki hal insanın içindedir. Eğer kişi Yüce Allah'a yönelirse, iyi şeyler, ameller yaparsa ve kendini koruyorsa, dinini takip ediyorsa deliler gibi akıl ile, ilim ile kendini bütün şeytani, o büyük şeytani nefiste kendini kurtarabilir.
Nasıl ki Yüce Allah buyurmuş, ben şah damarında size daha yakınım. Evet, doğrudur. Nedir? Şah damar. Şah damarından gelen rahmaniler de vardır. İki tane damar var. Bir şah damar, sağdaki şah damar rahmani damardır. Soldaki damar ise şeytani damardır. O şah damarında mümin olan bir insan eğer gerçekten Allah içinse tefekkürüyle, ruhaniyetiyle, diliyle, kalbiyle eğer gerçekten Allah içinse belli olur. Çünkü günde bir defa bir melek tarafından insanın içi kontrol edilir. Ve o kontrol ettiği bilgiyi Yüce Allah'ın huzuruna götürür. İşte Yüce Allah'ın emri, ben size şah damarınızdan daha yakınım demesi anlam budur. Allah'ın vekilleri var. Allah'ın askerleri var. Ve o kişi gerçekten Allah içinse Yüce Allah'ın emriyle ona bir ruh rehberi verilir. O ruh rehberi o kişinin ruhaniyetini nurlandırır. Ve artık şeytan onun içinde çıkar. Büyük nefsani şeytan onun içinde kalmaz. Rahmani şah damarı kabarır, kabarır ruhaniyette. Öyle o ruhaniyet, rahmani ruhaniyeti öyle kabarır ki o şeytani nefis o rahmani damarın içinde kaybolur gider, kopar, gider. İşte bu rahmani olan kişilerin hali budur. Ve o kişi vefatından sonra onun ruhaniyeti nurlu olur ve Allah'ın emriyle o nurlu ruhaniyet semaya gider. Ha, diyelim ki nefsi şeytani kuvveti olan bir kişi var. Tefekkürü bozuk bir tarafta, ruhaniyeti dar, sıkı, hırslı, sınırlı, kalbi de Allah için değil, evet, dünya malına düşkün, Paraya sevdalı ve dünyanın bütün paralarına, bütün mallarına aşık ve onun içindeki bu dil de kötü. Artık bu kişiye şeytani nefis musallat olmuştur. Bazı kişiler var, öyle kişiler, bu kişilerden namaza geçtiğinde namaz kılmak isterken o şeytani nefis ona bir ağırlık verir ki o kişi namaz kılamaz. O öyle bir ağırlık ki o şeytani nefis onunla beraberdir. Namaz kılmasını istemez. Çünkü içindeki cin kişinin ameline göre içinde büyümüştür. Öyle büyümüş ki rahmani damarı içinde yok etmiştir. Ondan sonra bu kişi şeytani nefsine teslim olmuştur. Onun ölümünden sonra o kişinin ruhaniyeti kararır ve o şeytani nefis yerin altına girer. İşte batındaki ayrım budur.
Şimdi bunu da anlatayım. Bu şeytanlar Mehdi Aleyhisselam'ı kandırabilecek mi?
Hayır, hayır, kesinlikle. Çünkü semada gelen bütün melekler onu koruyor. Ne diyorsunuz siz? Zahir ilimlerle gidiyorsunuz, kafanız allak bullak olmuş. Öyle olamaz. Kesinlikle olmaz.
İnsan olduğu için olabilir.
Hayır, hayır olamaz. Çünkü neden Çetin? Siz hala kafanız zahirdedir. Onun etrafında 70 perde var. Kimse o perdeyi, hicap var. Kimse onu aşamaz. Çünkü Cebrail onu koruyor. 12 doğaüstü gücü olan melekler onu koruyor. Ne demek? Yani şimdi bu çok zayıf bir kelimedir.
Mesela diyor.
Allah'a çok yakın olan ve Allah'ın çok sevdiği kişi olan ve Allah'ın yanında çok sevilen o zat nasıl şeytan ona yanaşacak? Allah'ın korumasındadır. Cebrail, Allah'ın bütün melekleri onun yanındadır. Muhafazasındadır ve ona yardıma gelecekler. Biliyor musun Çetin? O şeytan var ya, şeytan kendisi de Allah'ın emrine karşı gelemez ki. Şeytan, iblis insanlarla uğraşıyor. Şeytanın gözü İnsanlarla mücadele edebilir. Allah'a karşı gelemez. Allah dünyada, kainatta bulunan bütün metafizikleri ve bütün cinleri, bütün mahlukatları Muhammed Mehdi'ye tabi olmaları için gönderecek, emir verecek. Gelenler kazanmıştır, gelmeyenler de helak olacaktır. Batındaki hal budur. Bize gelen bilgi bu. Yani zahirde insan gibi görünecek, insanların arasına girecek, şeytan ona gelecek, onu kandıracak, öyle bir dava olmaz. O bitmiştir. Zahir ilim 2022'de bitti. Bütün ilimler bitti, bütün. Geçmişten bugüne kadar ne kadar tarihi ilimler varsa 2022'de hepsi bitmiştir. Sonları geldi. Artık onların ilmi para etmez. Bitti. Yeni bir dönem gelecek. Allah'ın ilmiyle yeniden bir İslam dini Allah'ın emriyle kurulacak ve Muhammed Mehdi halife olacak. Ve onun yanında da onun da bir dostu olacak. O da bambaşka biridir. Allah onu da seviyor. Ve diğer melekler de Cebrail, Mikail, onlar da Allah'ın emriyle batında gelip kendilerini zahiriyette o iki kişiye gösterecekler. 24 tane nebinin ruhaniyetleri de gelecek. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhaniyeti de gelecek. Cebrail'in ruhaniyeti gelecek. Mikail'in ruhaniyeti gelecek. 4 tane güneş var. 4 tane güneş. Onların manevi kuvvetleri de onlara gelecek. Şeytan onlara hiçbir şey yapamaz. Şeytan ona teslim olacak. Teslim. Çünkü şeytanın sonu geliyor. İblisin sonu geliyor ha. İblis Adem oğullarıyla mücadele etmeye başladı. Allah ona kıyamete kadar süre verdi. Ama İblis Allah'ın gücüne karşı yarışamaz. Mücadele edemez. Allah'ın emriyle, Allah kendi emriyle bütün ordularını, bütün meleklerini, bütün silahlarını Muhammed Mehdi'ye yönlendirecek. Ve o silahlarını Muhammed Mehdi için kullanacak ve firavunları dağıtacak.
İşte bu batın ilim bu. Biz zahir ilimde karışamıyoruz. Mehdi çıkacakmış orada, burada, orada, burada, orada, orada, burada. Ne? Kimde? Nerede? Hani 12'de çıkacaktı, 2012'de çıkacaktı, hani 15'te çıkacaktı, hani 20'de çıkacaktı. Nerede? Boş verin. Bitmişsiniz. Bir şeytanmış. Şeytan kimdir Allah'ın katında? Allah'ın gözüne karşı. O da bir mahlukattır. Allah onu yarattı. Ama şeytan, iblis insanlarla uğraşıyor. Adem çocuklarıyla uğraşıyor, mücadele ediyor. Allah ona kıyamete kadar bir vade vermiştir. Kimse, hiçbir mahlukat kim olursa olsun Allah'ın gücüyle mücadele edemez. Kesinlikle. Ve göreceksiniz. <clears throat> Adam kendi kafasıyla o da zahirdir, bir insandır. O da kendini Mehdi ilan edecek ve şeytan onu da kandırabilir. Ya ne alakası var zahirle? O sizin saçma fikirlerinizdir. O ilimler bitti. 2022'de dünyada bulunan bütün ilimler bitti, gitti, son buldu. Yeni bir ilim geliyor. Yeniden dini İslam, yeniden Kaim Muhammed Mehdi, yeniden Allah'ın dostu olanlar gelecek. Ve Allah'ın emriyle dünyada bulunan bütün planlar dağılacak. Yani zahirde böyle Bursa'da mı çıkacak? Yok canım, Horasan'da mı çıkacak? Şam'da çıkacak?
Evet hocam, Allah razı olsun.
Böyle bir şey, hepsi uydurmadır.
Evet hocam, sağ olun.
Evet.